Hello my dear students, sevgili öğrencilerim, hoş geldiniz. Bugün 5. sınıfın 4. ünitesine bakıyoruz. Hadi gelin hemen başlayalım. İlk bakacağım şey benim vocabulary yani kelimelerim. Şimdi ilk başlayacağım şey family members, members üye demek, family members aile üyeleri. Grandfather çok basit aslında. Büyük baba yani dede. Grandmother anneanne veya babaanne, ikisi için de olabilir. Aunt hala veya teyze, bakın hem hala hem teyze anlamı var. Uncle amca veya dayı. Mother anne, father baba veya dad de aynı şey aslında. Mother da mom da aynı şey. Cousin kuzen, cousin yine kuzen, cinsiyet fark etmiyor. Me ben demek. Sister kız kardeş, brother erkek kardeş. Bir de önemli şey son oğul demek, son, tamam mı? Daughter kız demek. Kız derken ama mesela babasının kızı anlamında yani, tamam mı? O, son oğul, daughter kız demek. Bunu aklınızda bulunsun. Devam ettim. Diğer kelimelerim benim outdoor activities yani dışarıda yaptığım aktiviteler. Cycling çok basit. Bisiklete binmek, yani bisiklet sürmek aslında. Fishing balık tutmak. Buna veya go fishing de olarak da kullanabilirsiniz. Camping çok basit, kamp yapmak. Hiking yürüyüş yapmak ama hiking daha çok walking in the nature yani doğada yürümek aslında yani. Ama walking birazcık daha böyle hani parkta falan yürümek ama hiking doğa yürüyüşünü. Visiting a museum, visit ziyaret etmek demek. Unutma, visiting a museum müzeyi ziyaret etmek. Devam ettim. Bir de benim indoor activities yani içeride yapılan aktivitelerim var. Mesela making a cake veya making a dish. Yani bir yemek yapmak veya making a dessert, bir tatlı yapmak, tamam mı? Make'den sonra yani isim değişebilir ama making bir şey yapmak anlamında. Folding a paper, origami yani kağıt katlamak. Buna biz origami diyoruz. Playing a board game yani bir masaüstü oyun oynamak. Mesela satranç olabilir, bir Monopoly olabilir, tamam mı? Biz bunlara board game diyoruz. Playing the guitar, gitar çalmak. Writing a diary, sözlük tutmak. Tamam mı? Sözlük yazmak aslında. Diary sözlük demek. Geçtim diğer kelimelerime. Places yani mekanlar. Mesela garden bahçe demek. Forest orman. Lake göl, kitchen mutfak, beach sahil veya kumsal, bunun diğer ismi coast. Geldim benim grammar konularıma. Şimdi burada önemli olan iki kalıbım var. Interested in veya fond of. Yani bir şeyi aslında mantık olarak sevmek, ilgilenmek, düşkün olmak, tamam mı? Şimdi örneğe bakalım. I am fond of camping. Nasıl kullanacağım? Şimdi öznemi yazdım, özneme baktım. I am fond of camping. Kamp yapmayı, kampa düşkünüm aslında, kamp yapmayı seviyorum. Mantığım bu. Mesela interested ne yapayım? Aynı şey.
I am interested in camping. Yani kamp yapmaya ilgi duyuyorum. İlgiliyim anlamında, tamam mı? Şimdi burada benim öznem değişebilir. Mesela şöyle diyebilirim ben. She ile başlayayım. O demek istiyorum. O zaman ne yapacağım? Çok basit. She is fond of mesela hiking. Veya they are interested in watching movies. Yani film izlemekte ilgilenen kim? Onlar. Neye göre burası değişiyor? Hatırla. I'da am, he, she, it de is, you, we, they'de de are gelecek. Mantığım bu. Ona göre değişiyor. Yoksa kalıbım aynı kalıyor. Diğer bir önemli konum. Bu arada not al. Hemen not al burayı. Şimdi bunlardan sonra isim gelecekse aynen kalıyor. Mesela nasıl? Ben şöyle diyebilirim. I am fond of my son. Hani oğluma düşkünüm diyebilir miyim? Diyebilirim. Ama bunlardan sonra fiil gelecekse, yani fiil neydi? Oynamak, etmek, yüzmek, tamam mı? Yani onlar gelecek, ne bileyim, play, swim, do gibi. O zaman onlara ing gelecek, tamam mı? Yani şöyle dedim. You are fond of your students. Öğrencilerine düşkünsün sen. Öğrenciler bir fiil mi? Hayır, değil. O zaman getirmedim ama you are fond of mesela playing basketball. Basketbol oynamaya düşkünsün. Bakın playing dedim. Play basketball demedim yani. Bunlardan sonra fiil gelecekse ing gelecek. Bu kadar basit. Devam ettiğim diğer bir konum benim şimdiki zaman. Ben şimdi normalde nasıl yapıyordum? Şimdi ben genel rutinlerinden bahsettiğim zaman ne yapıyordum? Mesela I play football veya he plays football, she plays football. Yani sadece s takısı getiriyordum, değil mi? Olumsuz yaptığım zaman da ya don't veya doesn't getiriyordum. Veya ne yapıyordum? Soru soracaksam do'yu veya does'ı başa alıyordum özneme göre. Ama ben bir şey şimdi veya yakın zamanda yapacaktan bahsediyorsam o zaman am is are kullanacağım. Nasıl yani? Şimdi önce bir hatırlayalım. I ne alıyordu? Am, değil mi? You are. We are. They are. Peki he, she, it ne alıyor? Is, değil mi? Şimdi bunların hepsi ayrı. Şimdi ben böyle cümle kuracağım. Mesela diyeceğim ki ben şu an futbol oynuyorum. I am playing football. Şimdi tek yaptığım değişiklikte aslında I am koydum. Sonra fiilime ing koydum. Sonra normal yazdım. I am playing football. Şu an futbol oynuyorum. Tamam mı? You are mesela ne diyeyim? Watching TV. You are watch TV diye bakın. You are watching TV. Tamam mı? Veya he is şu an dans ediyor değil mi? He is dancing now. Now şimdi demek. Aklında bulunsun. Dancing now. Bakın dans demedim. He is dancing now dedim. Yani yapacağım ilk şey ne? Ben bir şey şu an yapıyorsam özneme baktım. Kim yapıyor? Ona göre am is are getirdim. Ondan sonra fiilimi yazdım. Ing getirdim. İsmimi aynen yazdım. Örneğe bakalım. I am reading a book. Kitap okuyorum. Tamam mı? Bakın I am, I am aldı. Read'e de ing ekledim. She is making a cake. O kek yapıyor. Tamam mı? She is. They, bakın they'de are gelecek. Are playing football. Onlar futbol oynuyorlar. Ama bu sadece şu an yapıyorsam. Mesela ben diyeceğim ki ben her gün futbol oynarım. Rutin değil mi bu? Bu rutinse ben bunu kullanmayacağım. Normal geniş zaman kullanacağım. Nasıl yani? Mesela I play football every day. Her gün futbol oynarım. Hiç am, ing yazdım mı? Hayır. Ama neden? Bu benim bir rutinim. Bu benim genel olarak yaptığım şey. Ama sadece şu an yaptığım şeyden bahsedeceğim. Aynı cümle nasıl yazacağım? I bu sefer am playing football now veya right now, at the moment. Bunların hepsi aynı anlama geliyor. Şimdi demek. Bakın ne yaptım? I am playing football yazdım, tamam mı? Veya he is playing football, tamam mı? İkisinin ayrımı bu. Devam ettim. Bir de benim frequency adverbs, yani benim neyim var? Sıklık zarflarım var. Bunları nasıl yapacağım aslında? Şimdi bunları ben bir şeyi bazen, asla ve her zaman yaparım gibi ifadelerde kullanacağım. Nasıl yani? Mesela always her zaman, usually genellikle, sometimes bazen, never ise asla. Ben cümle kurarken mesela ben her zaman bilgisayar oyunları oynarım. I always, bakın always buraya yazdım. Play computer games. Her zaman bilgisayar oyunları oynayım. Şimdi nereye yazdım ben bunu? Öznemle fiilimin arasına yazdım değil mi? Benim öznem, bu da fiilim. Bunların arasına yazdım. Hepsini öyle yazacağım. Mesela biri sordu. Ne sıklıkla ders çalışırsın? Ben dedim ki bazen çalışırım. Nasıl yapacağım? I sometimes study at home. Evde bazen ders çalışırım yani. Bak yine nereye yazdım? Öznemle fiilimin arasına yazdım. Mantığım bu. Tamam mı? Böyle kalacak bu. Şimdi ama diğer bir konu, biz bunu ne zaman cevaplayacağız sorularda? Sorularda how often gördüğün yerde how often ne sıklıkla demek. Nasıl yani? Mesela how often do you play basketball? Ne sıklıkla basketbol oynarsın? Hiç oynamam mesela. I never play basketball. Mantığım bu. Geldim çok önemli konu benim WH questions, yani işte ne, kim, nerede falan onlar, tamam mı? Çok basit aslında. Who, kim demek her zaman cümlenin başına gelecek soru cümlesinin. Who is fishing? Kim balık tutuyor? Where, nerede? Where are they? Onlar neredeler? What, ne? What is he doing? Ne yapıyor? How many, kaç tane? How many sisters do you have? Mesela how often az önce söyledim. Ne sıklıkla, tamam mı? Veya when, ne zaman, aklına olsun. When gördüğün yerde gün veya saat yazabilirsin. Veya saati soran direkt what time, saat kaçta, mantığım bu. Geldim sorularıma. Bakın burada ne yapacağız? Bir tane family member seçeceğiz. Seçelim. Who is your family member? Yani aile bireyin kim? Ne sormuş? Ben seçeyim. I choose my, choose seçmek demek. My father. Babamı seçiyorum. What does he or she like doing? Ne yapmayı seviyor? Tamam mı? Soru bu. Ne yapmayı seviyor? O zaman şöyle diyeceğim. He is interested in fishing, but he doesn't like watching movies. Hani balık tutmayı seviyor ama film izlemeyi sevmiyor. Siz ne isterseniz yazabilirsiniz. Geçtim diğer soruma. My father's wife is. Şimdi benim babamın eşi benim ne oluyor? Annem yani mother. Wife eş demek, kadın olan eş. My mother's brother is my, annemin kardeşi, erkek kardeşi is my uncle. My uncle's son blah blah. Şimdi benim amcamın oğlu benim neyi oluyor? Cousin değil mi? Cousin. My father's father. Benim babamın babası ne oluyor benim? Grandfather veya grandpa veya granddad. My parents' daughter, yani benim ebeveynlerimin kızı benim sister yani kız kardeşim oluyor. Geldim soru soruma. What are they doing? Ne yapıyorlar şu an? Ona göre yazacağım. Look, Tom is. Neden is yaptım? Tom he değil mi? Tom is running very fast. Çok hızlı koşuyor. We, bak, we are studying English now. Şu an İngilizce çalışıyoruz. I am listening to music at the moment. Şu an ne yapıyorum? Müzik dinliyorum. My mother bir şey değil mi? Annem çünkü. Is making a cake in the kitchen. Mutfakta cake yapıyor. The birds, kuşlar, are flying, kuşlar uçuyor. Mantığım bu. Yes my dear students, bir ünitenin daha sonuna geldik. Umarım her şeyi anlamışsınızdır. Ben size güveniyorum. Size kendinize güvenin. Görüşürüz. Bay bay.